Merhaba, bu dersimizde ekler konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Küçük ünlü uyumu meselesine gelirsek, eski Türkçe'de küçük ünlü uyumu yoktur. Eski Anadolu Türkçesinde zamanla yuvarlaklaşma başlamıştır. Zamanla bu yuvarlaklaşma bir ses kuralına dönüşmüştür. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul ağzını standartlaştırmak için bu ünlü uyumu yazı diline de eklenmiştir. Örnek olarak iki farklı alfabeden örnek verdim. Geldi, gördü Osmanlıca şekilleri. Göktürkçe hali tam çıkmamış, yani yanlış çıkmış. Kelti, körti de yazılır. Normalde sağdan sola yazılır Göktürkçe'de, fakat burada hata olmuş. Sadece U, U alan eklerimize gelelim. Geniş zaman haber kipi. Gelür, görür, ölür, alur, kalur şeklinde yazılacak. Ub, üb ekleri hatırlatmak isterim ki kelime sonundaki B, C, D, G harfleri sertleşmiyordu. B şeklinde yazılıyordu. Gelüp, görüp, ölüp, alup, kalup. Üçüncü tekil şahıs emir eki. Gelsün, görsün, ölsün, alsın, kalsın şeklinde. Lık, lik, lukluk eki sadece lukluk şeklinde yazılır. Gözlük, kolluk, erlük, alluk diye. Lulu eki gözlü, kollu, erlü, allu gibi. Sus, süz eki gözsüz, kolsuz, ersüz, alsuz gibi. Dört ünlüyü de alabilen ekler. Bunlar genel olarak fiilden fiil türeten eklerdir. Bir tane fiilden fiil türeten ek sadece I, i alabilir. Dır, dir eki. Onun dışındaki bütün fiilden fiil türeten ekler dört ünlüyü de alabilir. Bir de yore eki var. Bu da bir ek fiildir aslında. Geliyor, görüyor, oluyor, alıyor. Bu ekler dışındaki bütün ekler sadece I, i ile yazılır. Şimdi gelelim ayrı yazılan eklerimize. İsmin hal ekleri i eki, gözi, sözü, arabayı. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. İyelik ekiyle karıştırmayın bu eki. Yani üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Onun gözü değil, gözi, sözü, arabayı. E yönelme eki, göze, söze, arabaya. D bulunma eki, gözde, sözde, arabada. Den ayrılma eki, gözden, sözden, arabadan. C eşitlik eki, gözce, sözce, arabaca. Yalnız bu dil yapan C eki değil. Yani Türkçe, Almanca yapan değil. Eşitlik anlamı. Göze göre, söze göre, arabaya göre gibi. In, in, un, ün eki yani tamlama, tamlayan eki. Gözün, sözün, arabanın. Bu da ikinci tekil şahıs iyelik ekiyle karıştırmayın. Senin gözün değil. Mesela gözün kapağı, sözün doğrusu derken ki tamlama da kullanılan ek. L L eki. Bu da fiil yapan ek değil. Göz ile, ile ekinin kısaltılması. Gözle, sözle, arabayla gibi. Şahıs ekleri ve ek fiil.
Im, Türküm, Türk-im, Türksin, Türkdir, Türk iz, Türksiniz, Türkmiş, geliyormuş. Bunlar ek fiil olduğu için iki tane örnek verdim. Türk di, geliyordu. Bu ek fiiller ve şahıs ekleri konusunda çalışırsanız eğer kafanız karışıyorsa iyi olacaktır. Kalan ayrı ek, yazılan eklerimiz şunlar. Birincisi mastar eki. Gelmek, gelme. Bu gelmeyi şeyle karıştırmayın, olumsuzluk ekiyle. Gelme, emir vermiyorum da gelmekin kısaltılmış hali. Yani gelmeyi derken kullandığımız oradaki m eki. Yüzmek, alma gibi. Nuklük eki, gözlük, kolluk, erlük, alluk gibi. Lulu eki, gözlü, kollu, er, erlü, allu. Sussuz eki, gözsüz, kolsuz, ersüz, alsuz gibi. Bir de ön ekler. Biçare, inorganik gibi. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde örnek metin okuması yapacağız. Hoşça kalın.